Sen hiç şu edanın sesini duydun mu? Sen hiç şu edanın sesini duydun mu? Şu edanın sesini duydun mu? Salimoğlu, salim oğlu Salim! Antep! Emret komutanım! Emret komutanım! Kadir oğlu Mehmet, Afyon! Emret komutanım! Emret komutanım! Ahmet oğlu Abdurrahman, Manisa! Emret komutanım! Emret komutanım! Bekir oğlu Ömer, Elaziz! Emret komutanım! El Emret komutanı. Kerim oğlu Mehmet, Çanakkale! Emret komutanım! Emret Komutanım. komutanım. Mahmut Mustafa Zile, Emret Komutanım. komutanım. Hüsnü oğlu Yakup Edirne, Emret Komutanım. Edirne, emret komutanım. Çolak İbrahim Musa, Merşey, Emret Komutanım. Yusuf Musa, Kerkük, Emret Komutanım. Fakir oğlu Şakir, Erbil, Emret Komutanım. Kamil Ragıp, Sakarya, Emret Komutanım. Emret komutanım. Komutanım! Komutanım! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır şurada bal yapanlarını ya kovansız bırakma Allah'ım Mahyasızdır minareler Göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım Müslümanlıkta yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım Bize güç ver Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım Kahraman bekleyen yığınlarını Kahramansız bırakma Allah'ım Bilelim hasma karşı koymasını Bizi çansız bırakma Allah'ım Yarının yollarında Yılları da ramazansız bırakma Allah'ım Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü Ya çobansız bırakma Allah'ım Bizi sen sevgisiz Susuz Havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Bırak.